Selam arkadaşlar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe günü A yüz bire neler gelmiş, hadi hep birlikte inceleyelim. Bella döküm derin tencere gelmiş yedi yüz elli T L. Bella döküm basık tencere gelmiş, o da yedi yüz elli T L. Bella döküm tava gelmiş beş yüz T L. Döküm krep tava gelmiş üç yüz kırk dokuz T L. Kütahya porselen servis tabağı gelmiş seksen dokuz T L. Ocaküstü tost makinesi gelmiş beş yüz doksan dokuz T L. Cam emojili pankek tavası gelmiş yirmi altı santim üç yüz kırk dokuz T L. Altılı çay bardağı gelmiş yüz doksan dokuz T L. Emaye kızartma tenceresi gelmiş üç yüz doksan dokuz T L. Renkli altılı meşrubat bardağı gelmiş iki yüz kırk dokuz T L. İki katlı kurabiyelik gelmiş yüz doksan dokuz T L. Tatlı tabağı gelmiş otuz dokuz buçuk T L. Kavanoz gelmiş elli dokuz buçuk T L. Dondurmalık gelmiş otuz dokuz buçuk T L. Kavanoz gelmiş yetmiş dokuz buçuk T L. Saklama kabı gelmiş dörtlüsü yüz yirmi dokuz T L. Sunumluk metal tepsi gelmiş kırk dokuz buçuk T L. Sunum kavanozu gelmiş altılısı elli dokuz buçuk T L. Ayaklı sunumluk gelmiş yüz yetmiş dokuz T L. Cam pasta tabağı gelmiş yüz doksan dokuz T L. Yuvarlak metal tepsi gelmiş yetmiş dokuz T L. Saklama kabı gelmiş dörtlüsü doksan dokuz buçuk T L. Yine saklama kabı gelmiş dörtlüsü yuvarlak doksan dokuz buçuk T L. Renkli dekoratif mum gelmiş, mum gelmiş doksan dokuz buçuk T L. Bambu kapaklı bardak gelmiş yüz yirmi dokuz T L. Pipetli diamond bardak gelmiş seksen dokuz buçuk T L. Metal kutu gelmiş yetmiş dokuz T L. Dondurma seti sekiz parça çok şirin yüz on dokuz T L. Saklama kabı dokuz buçuk T L. Çay bardağı taşıma kabı tam pikniklik seksen dokuz buçuk T L. Küre buzluk gelmiş otuz dokuz buçuk T L. Saklama kabı iki buçuk litresi doksan dokuz buçuk T L. Saklama kabı üç nokta sekiz litresi yüz dokuz T L. Yine saklama kabı gelmiş bir litresi elli dört buçuk T L. Salata kurutucusu gelmiş yüz yetmiş dokuz T L. Süzgeçli kesim panosu gelmiş kırk dokuz buçuk T L. Su pompası gelmiş altmış dört buçuk T L. Emaye mangal gelmiş üç yüz yetmiş dokuz T L. Mangal yelpazesi gelmiş on iki T L. Volta elektrikli araç gelmiş iki yüz yirmi dokuz bin T L. Elektrikli üç tekerlekli motosiklet gelmiş kırk dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Volta elektrikli motorlu bisiklet mat siyah renk gelmiş. Onun da fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Volta moped gelmiş elli C C kırk dört bin dokuz yüz doksan T L. Sinbo'nun mini tost makinesi gelmiş beş yüz doksan dokuz T L. Kiwi akıllı buharlı ütü gelmiş bin iki yüz doksan dokuz T L. Sinbo elektrikli cezve gelmiş dört yüz elli dokuz T L. Pierre Cardin hava üflemeli saç şekillendirici gelmiş beş yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin epilatör gelmiş dört yüz doksan dokuz T L. Dijital baskül gelmiş. Dijital baskül Bir de konuşabilsem neler anlatacağım arkadaşlar. iki yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin sekiz başlıklı saç şekillendirici gelmiş beş bin yedi yüz doksan dokuz T L. Kiwi ayaklı led ışıklı kozmetik buzdolabı gelmiş bin yüz doksan dokuz T L. Beyaz cam ankestre set gelmiş yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sekin bulaşık makinesi gelmiş on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sekin buzdolabı gelmiş iki yüz kırk iki litreliği on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Derin dondurucusu gelmiş on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Karavan gelmiş fiyatı üç yüz doksan dokuz bin T L. Toshiba'nın televizyonu gelmiş on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yine televizyon gelmiş. O da on dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Oyuncu koltuğu gelmiş iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. Oyuncu bilgisayar masası gelmiş bin yüz doksan dokuz T L. Akım korumalı led ışıklı U S B'li priz çoklayıcı gelmiş iki yüz seksen dokuz T L. Hilfe akım korumalı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz yirmi dokuz T L. Çıt çıtlı safari şapka gelmiş yüz otuz dokuz T L. Kadın petli yarım atlet gelmiş yüz on dokuz T L. Fiyonk toka gelmiş otuz dokuz buçuk T L. Çocuk petli alıştırma sütyeni gelmiş yüz dokuz T L. Çocuk merserize şapka gelmiş yüz elli dokuz T L. Kadın hasır figürlü şapka gelmiş, o da yüz elli dokuz T L. Kadın hasır şapka yüz elli dokuz T L. Bot gelmiş otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Spor model bot gelmiş yirmi dokuz bin yirmi dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L. Kano seti gelmiş dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kano seti iki kişilik gelmiş altı bin dört yüz doksan dokuz T L. üç kişiliği de sekiz bin altı yüz doksan dokuz T L. Kano seti, sörf seti şişme on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu tam set halinde. dört kişilik otomatik kamp çadırı bin iki yüz doksan dokuz T L. dört kişilik manuel kamp çadırı dokuz yüz doksan dokuz T L. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. iki kişilik manuel kamp çadırı yedi yüz doksan dokuz T L. Aprilla şarj saç sakal kesme makinesi iki yüz doksan dokuz T L. Kiwi Fan şarjlı mini fan yüz doksan dokuz T L. Kiwi Fan şarjlı el fanı yüz doksan dokuz T L. Lüks katlanabilir kamp sandalyesi bin iki yüz kırk dokuz T L. Desenli katlanabilir kamp sandalyesi üç yüz yirmi dokuz T L. Piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. Desenli plaj piknik sandalyesi üç yüz yirmi dokuz T L. Çizgili plaj piknik sandalyesi üç yüz yirmi dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz T L. Katlanır dürbün dört yüz kırk dokuz T L. Orta boy mangal kafesli seksen dört buçuk T L. Kedi kumu on litresi yüz altmış dokuz T L. Yetişkin biftekli kedi maması yüz dokuz T L.
Enjoy tavuklu kedi maması on kilosu altı yüz yetmiş dokuz T L. Köpek maması dört yüz doksan dokuz T L. Evcil hayvan tarama fırçası yüz on dokuz T L. Pire ve kene tasması yüz kırk dokuz T L. Evcil hayvan tarama fırçası yüz on dokuz T L. Evcil hayvan oyuncağı hareketli ipli top yüz altmış dokuz T L. Kedi, kedi köpek mama kabı ikilisi iki yüz kırk dokuz T L. Kivi şarjlı hareketli top kedi oyuncağı yüz altmış dokuz T L. Evcil hayvan tırnak makası yetmiş dokuz buçuk T L. Pilsan eğlenceli ördekler üç yüz kırk dokuz T L. Pick-up karavan yüz seksen dokuz T L. Oyuncak on sekiz parça bulaşık sepeti yüz yirmi dokuz T L. Oyuncak Almira makyaj odası iki yüz on dokuz T L. Mini iş araçları on ikilisi iki yüz seksen dokuz T L. Dans eden robot gelmiş dört yüz yirmi dokuz T L. Sevimli boyama kitapları gelmiş yirmi beş T L. A yüz bire yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş günü bayağı bir aktüel ürün geldi. Ben de hızlı hızlı konuşacağım derken bayağı bir üründe şaşırma yaşadık arkadaşlar. Tekrardan fiyatlarını koydum sizler için. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Bundan sonraki videomuz Cuma günü yirmi beş Temmuz'da bakalım BİM'e neler gelmiş, onları inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.